Dostlar, arkadaşlar, 19 Kasım 2025 tavanlara baktığımız zaman tabanlara bakacağız şimdi. Yükselen 302, düşen 56 ise arkadaşlar, ama dün akşam yurt dışı piyasaları oldukça kötü diye hatırlıyorum ama bakalım gün içerisinde bizim borsamız nasıl olacak. Borlesa şu anda tavan, Alorka tavan, Kuyaş tavan, TMSV tavan, Kızılbük, KZBG'de tavan olarak karşımıza çıkarken taban kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Gezinomi taban, Tehol taban, Ecogreen taban, beyaz taban arkadaşlar gözükenler bunlar. Şimdi en çok işlem hacmine baktığımız zaman Ecogreen arkadaşlar müthiş bir işlem hacmi var. %10'a yakın bir taban söz konusu dip. Borleso taban, Alarko taban gözüküyor diyelim. Ve hemen şöyle hisselerimizi arkadaşlar aşağı doğru çekelim. Hafta sonu yayınladığımız listede arkadaşlar 2 günde müthiş başarı yakaladı. 2 tane hissemiz %20'ye yakın arkadaşlar şu anda gözüküyor 17 hissemizden. Bakalım diğer hisselerimizin durumu nedir? Tabi bu pazar günü listemi arkadaşlar aşağıda katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olanlarla hafta sonu TikTok'tan arkadaşlar profil kısmına abone olan arkadaşlarımız bunları görme şansına sahip oldu. İyi günler diyorum, sağ olasın.